Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Kadir. Bugün sizlerle birlikte Herobrine Chamber oynayacağız. Bakalım neler olacak. Nelerle karşılaşacağız. Oha ne ara. Aha, ortaya gitmemiz lazım. Şu an bir kişi var yukarı çıkan. Oğlum yukarı çıkmak çok iyi ya. Oha! 15'li combo attılar. Hedef, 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 hedefi gördüm, hedefi gördüm. Atamadım. Oha, o neydi lan? <laughs> Olsun, hadi bakalım. Kötü başladık. Aa, yanlışlıkla zıpladım, yapıyordum. Beyler 0 puan. Tamam, her neyse yapacağız. Yakındı. Hadi. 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 Şu beyaz beyaz görüntülerin sebebini yazarsanız sevinirim. Çünkü araştırdım, bulamadım. Nokta nokta oluyor şeyler. Texture peki denedim. O da düzeltmedi. Neden bilmiyorum. Abi. Hoppa. Oynat bakalım. Patlayıcılardan kaç. Aa! Abi inşallah ölürsün. Tut. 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 Bir tane daha vurduk. Canımızı çok tutmaya çalışacağız. Oğlum öldü. Çık git lan. Aha, aha. Beyler bir salın beni. Ben burada kimseye sataşmıyorum. Ben koşuyorum. Taktik bu. Taktik taktik. Zaten zor bir oyun olacak bizim için. Kazanmamız için. İkinci falan da olursak güzel olur. Hadi. Bak altımı kazıyor. Bak. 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 Uf. Elim direkt her şey jitter'a gidiyor ya.
Tek. Oo, şurada bekliyorsunuz beyler. Gelene vuruyorsunuz. Gelene vuruyorsunuz. Mesela gördünüz mü? Şuradan da bekleyebilirsiniz. Şöyle şöyle. Şöyle. Aha ölüyorduk. Az daha ölüyorduk. Tak. Tak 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 takır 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 takır. Lan bekleyelim ya, ne olacak? Aa, savaş. Burada kimseye sataşmayın. Veya sataşmayın. Vazgeçtik aynen. Çünkü burada sen bir öl, sen boş yere bir kazanma. Şunu bir öldürün beyler. Bana sarmayın işte ya. Beyler kaydı açmayı unutmuşum burada. Ama kazandım sonuçta. Zorluydu. Bir de video kötü çıkıyor bazen. İnşallah düzgün çıkıyordur. Hadi bakalım. Bunda da kaybetmeyin. Oo. O abi böyle kolay şeyler vermese bari. Bu ne ya? Bunda ölen var mı beyler? Düşünsene. Şöyle bir hata yapıyormuşum falan. Sadece koş. Şunu da beyler. Hızlı koş. Hızlı koşun beyler bunda. Sonra düşebiliyorsunuz. Salak gibi oyunu... Abi oyunu batırdım be. Zaten zordu kazan. Bakın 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 şu beyaz beyaz şeyleri görüyor musunuz? Aa! Ne oldu az önce? Abi bunu çıldıracağım, bu el gitti herhalde beyler. Kaybettik lan. Çıldırmak üzereyim, çıldırmak üzereyim, çıldırmak üzereyim. Aa! Az daha alamıyordum. Tak tak. Bu da çok fazla süre veriyorlar bunun için. Renk maçı ha. F1'e döşüyorsunuz beyler bundan sonra. Yere baka baka. Ama hemen F1'i kontrol etmeniz gerekebilir çünkü şu 19 8 mesela 5 4 3 2 1 4 3 2 1 12'yiz. İnşallah kazanamaz. Eflatun, Eflatun, Eflatun.
Yine mi renk maçı? Şu mavilerin üstünden içinden geçiyoruz mavilerin beyler. Bir tane maviye yapışıyorsunuz. Full arkasındasınız. Tamam mı? Bir tane mavinin full arkasında yapışıyorsunuz. Abi şuraya ne yapmışlar be? Yine mi kazanamadık? Tak. Çok zaman veriyorsun. Çok zaman veriyorsun. Aa, bitmiş ki. Kaybettik. Şu Shadow'u öldürsek. Şunu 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 şunu. Şunu şunu şunu. Şunu şunu şunu. Şunu şunu şunu. Şunu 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 şunu. Abi şunu. Salaksınız beyler. Sen bir çık. Öldün çık. Aa! Abi. Abi dur. Abi yapma be. Yapma be. Kayıp mı ettim? Uf. Çok kötü oldu. Beyler bir sonraki el görüşürüz. Bye. Yeni oyuna başladık. Ağzımı yaktım. Mikrofona vurdum yanlışlıkla. Hadi bakalım. Deme takalım. Neler olacak. Beyler her zamanki taktiğimiz mavinin bir tanesinin arkasına yapışıyoruz. Ve onun yaptığı yerleri boyuyoruz. Salak çünkü o. Arkamızı kontrol ediyoruz her zaman. Ani hareketlerle ve sürekli mavilerin peşinden. Mavilerin peşinden. Mavilerin F1'e basma. Ah! Ah! Abi! Yanlışlıkla CTRL'ye bastım. Ladin. Ladin bu değil. Ladin bu değil. Ladin bu. Buymuş herhalde. Ladin o değil ya. Ne yapıyorduk? Piston. Pistonu ben nasıl yapıldığını bilmiyorum ki ya. Vallahi bilmiyorum ben piston. Abi bana bir sataşmayın. Şurada da seni bir aşağı atalım hemen. Burada kimseye sataşmak istemiyorum. Öldün çık. Öldüm çık. Öldüm. Abi sal beni gideyim Nalan.
Suma. Ortaya geçip shift basıyorsunuz. Şuna vuruyorsunuz. Aa, vuramıyor. Aa, aa. Karambole girdim. Ortaya, sürekli ortaya beyler. Beyler sürekli ortaya, tamam mı? Ortadan çıktığınız an kayıp. Yani kayıp, direkt kayıp. Öldü. Aa! Kaybettik. Tak tak tak. Selamünaleyküm. Bakın shift basarak gelmeyenler kayıp. Ah, öldü. Hadi lan yargılan, yargılan. Öldürdüm. Hadi. Ah! Öldürdüm. Eline verdim onu. Onun eline verdim. Turunç, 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 turunç. Ah! Kolaydı. En üstte de var bir tane beyler. Hemen en üstte çıkan kazanır. Bakın şunu kim alacak acaba? Çok merak ediyorum. Şu alacak bence. Evet sen alabilirsin. Hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. <gasps> Abi adamdaki şansa bak. Öldüm. Ölmedim. Ölmedim. Hala yaşıyorum. Hala yaşıyorum. Lava, lav, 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 lav. Ha. Aha tamam. Scoreboard'a girdik en sonunda. Uf. Ölünce ha. Sonra bu, sonra bu çıkacak bence. Bir önceki el öyle oldu. Öyle çıkmadı, öyle çıkmadı, öyle çıkmadı, öyle çıkmadı. Öldün çık. Sen, sen, sen. Özür dilerim, özür dilerim. Sen bir çık. Abi ben bunu bir şekilde yapıyordum da şu an nasıl yaptığımı unuttum ya. Şu an değil de bayağıdır yapamıyorum yani. Örslerden de kaçışı birkaç eldir ölüyorum yanlışlıkla. <gasps> Ölmedik.
Göremiyorum, göremiyorum. Göremiyorum. Of. Temiz. Aha kazandım. Aha kazandım. Ta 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 ta. Abi. Lan. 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 Beyler bunu da hiç kimseye bir önceki elde dediğim gibi kimseye karışmadan gidiyoruz beyler. Karışsak mı acaba? Veya karışmayalım. Bunlar takım olmuşlar. Beyler takım takım. Ne takımı ya? Ah takım takım, özür dilerim. Düşürdüm salağı. Beyler bunu da az önceki el yavaş koşmuştum. Hızlı koşun. Sonra kaybediyoruz. Ve sürekli zıplamalıyız bence. Ama bazen zıplamamalı yani ikisi de olabilir. Çünkü ikisinde de şanssızlık olabiliyor. <gasps> Abi çıldıracağım artık. Artık yani şans artık hala az önceki el alamadım mı yoksa? Beyler hemen şuradan atlarken şöyle yapıyoruz hemen tak. Hoppa. Hayırdır oğlum? Aa, kime şekil yapıyorsunuz la? Abi turuncu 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 turuncu. Sarı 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 sarı. Ölen yok değil mi? Kırmızı abi öldük. Ah. Aha bir kişi öldü. Hadi birinci miyim? Değilmişim. Yine Shadow Warrior'la savaşıyorum. Bir önceki el o birinci olmuş. Yok o birinci olmamış. Son anda o kaybediyor hep. Spliff. Arkadaşlar. <gasps> Öldürmezsiniz şunu var ya. Şunu öldürün. Şunu öldürün. Şuna fokus. Fokus, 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 fokus. Abi kaybettim ben ya. Gerçekten. Hadi öldür. Hadi öldürürsün oğlum. Yine mi kazandım? Haha. Tamam. Bakın Shadow'la farklı takımda Shadow'un neredesin lan? Şurada bir katliam çıktı. Ben hangi rengim lan? Ha kırmızıyım işte.
Abi hız vermişler bana. Ver şunu, ver şunu. Yes! Evet. Profus yine. Kolaydı. Easy. Win. Neyse. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.